Türkiye'nin belli kesimlerinde özellikle bir şehri var. Buradan alınan araçlar hakkında ne yazık ki gruplarda çok eleştiriler görmekteyim. Özellikle bir şehir gördüm, etiketlemek istemiyorum. Bu şehirden alınan araçlarda
Genellikle arkadaşlar siz yağ koydunuz. Bir sonraki yağ değişiminde aynı yağ katkısını koymadıktan sonra zaman termostat açıldığı zaman vesaire zaten belli edecektir. Hortumlar taş gibiyse arkadaşlar.
Dostlar merhaba, Transporter T V kanalından hepinize mutlu günler. Ben Adem Üçüncü. Nisan ayının son videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün durgun bir ses tonuyla sizlere birkaç şey anlatacağım. Bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. Neden durgun bir ses tonuyla anlatacağım? Bunu merak ediyorsunuz elbette. Gerçekten üzgünüm arkadaşlar. Neden üzgünüm? Bunun da nedenini merak ediyorsunuz haliyle. Ne yazık ki birçok insan para biriktiriyor. Belki on sene, yirmi sene çalışıyor ve bir otomobil sahibi olmak istiyor ama daha sonra o biriktirdiği parayla birlikte bir hevesle otomobil almaya gittiklerinde hüsranla karşılaşıyorlar. Ve videonun başlığına bunu ekler miyim bilmiyorum ya da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Eğer tabii ki bu videonun sonunda bunu eklersem. Türkiye'nin belli kesimlerinde özellikle bir şehri var. Buradan alınan araçlar hakkında ne yazık ki gruplarda çok eleştiriler görmekteyim. Tabii bu şehrin ya da şehirlerin adını vermeyeceğim ama bir şehir gördüm, etiketlemek istemiyorum. Bu şehirden alınan araçlarda nedense belli başlı sorunlar var. Hatta yakın zamanda birkaç grupta görmüştüm bununla al- alakalı paylaşımlar yapılmıştı. Şimdi burada aslında değinmem gereken konu şu. YouTube'da çok fazla bilgi kirliliği olmaya başladı. Yok efendim yağ dolum kapağını açtığım zaman oradan buhar çıkıyorsa, gaza bastığım zaman buhar gidiyorsa motor iyidir. Ee, bu şekilde alabilirsiniz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Neden yok? Bunun nedenlerini zaten bu videoda sizlere anlatacağım. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bir araç almaya karar verdiniz ve aracı almaya gidiyorsunuz tabii. YouTube'da ya da ustaların tavsiyesiyle belli başlı şeylere bakıyorsunuz. Aracın motoru bu şekilde sağlamdır diye kafanızda bazı soru işaretleri oluyor tabii. Acaba gerçekten motor sağlam mı? Bu şekilde bu aracı alabilir miyim diye. Şimdi bazı ustalar size şunu söyleyebilir. Mesela V A G grubu araçlarda iki bin on üzeri özellikle bu araçlarda Yağ dolum kapağını açtığınız zaman oradan buhar çıkıyorsa, hafif bir üfleme varsa bu motor iyidir. Doğrudur. V A G grubu araçlarda, dizel araçlarda bunu söyleyebiliriz. Ama bu doğrudan motorun sağlam olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bununla alakalı o kadar çok hile var ki günümüz teknolojisinde motor yağlarına katılan bazı katkılar bunları gizliyor arkadaşlar. Tamam, siz videoları izlediniz, aracı gördünüz, yağ dolum kapağını açtınız, baktınız ve motorda herhangi bir üfleme yok. Tamam, bu motor sağlamdır diyorsunuz ve aracı ekspertize de götürüyorsunuz. Ekspertizde genellikle araçlara ne yapıyorlar? Dinamometre testi yapıyorlar. Dinamometre testinde yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan beş oranları çıkabiliyor. Ama bu da motorun sağlam olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü neden? Araçta mesela eski teknolojiye sahip araçlarda pompayı, pompa ayarını biraz açarak, avansı yükselterek motor gücünü artırabiliyorlar. Ya da yazılım uygulamasıyla motor gücünü artırabiliyorlar. Orada sadece motorun beygir cinsinden, tork cinsinden gücüne bakıyorlar. Bu da motorun aslında sağlam olduğu anlamına gelmiyor. Şöyle ki bir de şu var, dediğim gibi katkıyı koyuyorlar. Katkıyı koyduktan sonra siz aracı ekspertize götürseniz dahi arkadaşlar yine ekspertiz bunu anlayamaz. Yani ekspertiz motor hakkında size bir garanti veremez. Burada ne yapmanız gerekiyor? Burada yapacağınız tek şey şu. Birincisi, bunu birazdan motor üstünde göstereceğim. Aracın su deposuna bakın arkadaşlar. Su deposunda kabarcık var mı? Daha sonrasında kapağı açtığınız zaman orada bir basınç var mı? Fokurdama var mı? Kapak kapalıyken de bir bakın. Kapak kapalıyken oradan herhangi bir şekilde e, basınçlı bir su atıyor mu kapaktan? Kapakta bir termostat vardır. Mesela belli bir basınca geldiği zaman o suyu kapağın bir haznesinden hemen tahliye eder. Patlama olmasın diye. Ve hortumlarda taş gibi olur. Eğer böyle bir sorun varsa zaten o arabanın katkı katılsa dahi büyük bir ihtimal diyorum, yine hortumları taş gibi olacaktır. Buna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bir. Diğer kısımları isterseniz yine benzer kısımları araç üzerinde size anlatayım ve o şekilde de videoya devam edelim. Evet, aracı bakmaya gittiniz arkadaşlar. Kafanıza yattı ve aracı alacaksınız. İlk önce şunu yapın. Şu kapağı bir açın arkadaşlar. Motoru çalıştırın ve motor soğuk olsun özellikle. Soğukken de bakın, sıcakken de bakın. Bakın şurada herhangi bir şekilde baloncuklar olmaması gerekiyor. Yani böyle fokur fokur kaynamalar varsa bunun içinde o motorda bir sorun vardır arkadaşlar. Blok çatlak olabilir, silindir kapağında çatlak olabilir, conta yanık olabilir ama e, satıcı size şunu söyleyebilir. Ya bu arabanın işte contasında sorun var, baktıralım deyin. Bakın sakın kanmayın arkadaşlar. Motoru sökmeden bunu anlamanız zor. Bununla alakalı birkaç test var. Belki ilerleyen zamanlarda e, kendi aracım üzerinde de bunu uygulayabilirim. Orada size gösterebilirim. Bir de bazı uyanıklarda şunu yapıyor. Mesela şu, bakın bunun altında bir termostat vardır arkadaşlar. Belli bir basınca geldiği zaman bu termostat arkadaşlar devreye girer. Suyu şu arka taraftan bakın, evet görünüyor. Buradan tahliye eder. Yani basınç çok fazla basınç olduğu zaman motor kompresyonu soğutma sistemine verdiği zaman burada patlama vesaire olmasın diye, hortumlarda patlama olmasın diye suyu oradan tahliye eder. Bazı uyanıklar, bazı motorlarda bu bilmiyorum Peugeot grubunda olabilir, P S A grubunda, Citroen'de olabilir, farklı markalarda olabilir. Şu kapağı biraz gevşek bırakıyor. Neden? Basınç geldiği zaman e, hortumlarda şişme olmasın, buradan su fışkırmasın diye şöyle hafiften gevşek bırakıyor. Buna çok dikkat edin. Kapak tamamen sıkılması gerekiyor. Soğukken bu kapağı kapatmanız biraz zor olabilir ama kapanıyor netice itibariyle. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemli bir husus. Şimdi şu mesela benim aracımda da var aslında. Bununla alakalı da ben size değineceğim. Benim aracımın motoru da sağlıklı demiyorum ben size. Bakın şu e, yağ dolum kapağından buhar çıkması. Bazı motorlarda mesela çıkmıyor. Diyelim sıfır yapılmış bir motorda buradan buhar çıkışı göremeyebilirsiniz ama o katkılarla birlikte bunun bile önüne geçebiliyorlar arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapabilir. Şurada hava filtre girişini biraz tıkar. E, karter havalandırmasındaki buharı gelip motora çeker. Buradan yine göremezsiniz. Zaten buradan da doğrudan bakamazsınız. Sadece bu değil. E, arabanın şu krank havalandırma valfindeki hortum. Bakın bu buradan geliyor. Nereye giriyor? Turboya giriyor. Oradan da bakacaksınız. Üfleme var mı yok mu? Yani bazı arabalarda bunu açtığınız zaman böyle lokomotif gibi puf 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 diye atar arkadaşlar. Kesik kesik. Öyle bir şey de varsa zaten o blokta büyük bir ihtimal çatlak vardır diye düşünmekteyim. Ha şöyle bir şey var. E, bu çok basit bir nedenden dolayı da olabilir. Yani e, oradaki yağ buharını gördüğünüz zaman, yoğun bir yağ buharını gördüğünüz zaman motor için doğrudan bitik de diyemezsiniz. Yani bunun için yapmanız gereken şey nedir? Buradan Araç sahiplerine sesleniyorum. E, araç satıcılarına sesleniyorum. Yapmayın. Bakın eğer böyle bir sorun, sorun varsa ve siz bu aracı satacaksınız, bu araçlara yağ katkısı koymayın. İnsanları kandırmayın. Gerekirse motoru sökün. Bakın en basit yöntem, üst kapağı, silindir kapağını sökün arkadaşlar. Söktükten sonra silindir kapağında çatlak var mı? Bundan başka kapak contasında sorun var mı? Buna bir bakın, bir kontrol edin. Blokta bir sorun var mı? Blokta bir çatlak var mı? Kılcal çatlaklıklar var mı? Sonra kapatın. Yani bunu size en fazla maliyeti şu üst kapağı açıp sökmek, bir conta değişeceksiniz. bin beş yüz iki bin T L'yi geçmez. Yani o şekilde araçlarınızı satmayın. Benim size tavsiyem. Eğer bir sorun varsa da yalın bir şekilde söyleyin. Yani benim aracımda şu sorun var ya da şu sorunu ben tespit ettim deyin. O şekilde söyleyin arkadaşlar. Benim tavsiyem o şekilde. Dizel araçlarda dizel araç alacak olan arkadaşlar bunlara dikkat etsin. Benzinli araçlarda V A K grubunda bildiğim kadarıyla buradan buhar çıkışı olmuyor. Yani olmaması lazım. Bakın dizel demiyorum. Burada olmaz. Belki bazı motorlarda olabilir. Ya da yağ çubuğunu çekince olmaması lazım. Yok efendim işte e, videolarda görüyorum. Bunu çıkar. Gaza basınca buharı içine çekiyorsa motor sağlamdır diyemezsiniz. Benim videolarımda da böyle şeyler kullandıysam ben de yanlışlıkla bu bilgileri vermiş olabilirim. E, dikkat edin. Yani buradan buhar çıkması ya da e, gaza basınca buharı içine çekmesi ya da buhar çıkmaması da motorun tamamen sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Çeşitli hileler yapılabilir. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim.
Hemen videomuzu özetleyelim. Özetleyecek olursak bir, Türkiye'nin bazı şehirlerinde, birkaç şehrinde özellikle etiketlenmiş artık. Yine de dikkatli olun. Bakın ben söylemiyorum, şu şehir diye söylemek istemiyorum. Dikkatli olun. Demek ki burada artık birkaç galerici var. Bu galericiler ne yazık ki böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Yağ katkı koyuyor vesaire. Siz aracı o an orada bakıyorsunuz ve belirli bir kilometre gittikten sonra bu iki yüz olur, iki yüz elli kilometre olur. Motor su koyu verebiliyor. Buna çok dikkat edin. Yani böyle gruplarda araştırmalar yapın. Bu bir arkadaşlar. İkincisi, motora dediğim gibi katkı koyulabilir. Sadece şunu yapacaksınız. Bakın çok basit bir yöntem. Gidin kafanıza yattı her şeye baktırdınız. Adama şunu söyleyeyim. Aracın yağını değişelim. Eğer aynı şekilde araçta böyle bir şu an gördüğüm gibi üfleme seviyesi bu şekildeyse Herhangi bir ne bileyim işte su kaynatma şuydu buydu böyle bir sorun yoksa ben bu arabayı alacağım deyin. Masrafını da zaten ben ödeyeceğim. Yağını değişin. Çünkü yağ katkıları genellikle arkadaşlar siz yağ koydunuz. Bir sonraki yağ değişiminde aynı yağ katkısını koymadıktan sonra o sorunları zaten tekrar edecektir. Tamam mı? Bakın buna dikkat edin. Bunu mutlaka araç sahibine söyleyin. Araç sahibi yok olmaz efendim falan derse zaten hiç yanaşmayın. Ama başından bunları konuşmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunları söyledik. Başka nelere dikkat edeceğiz? Evet, e, aracın soğutma sistemine bakın. Motor soğukken orada kabarcıklar varsa, sonra motoru ısıttınız, soğukken olsun, sıcakken olsun, hortumlar taş gibiyse zaten özellikle oradaki ısı doksan derecelere ulaştığı zaman, termostat açıldığı zaman vesaire zaten belli edecektir. Hortumlar taş gibiyse arkadaşlar çok ama çok dikkat edin. Evet, dediğim gibi yoksa orada siz videolarda bakıyorsunuz. Yok efendim gaza bastığın zaman dumanı içeri çekiyorsa, yok işte öyle yapmıyorsa, yok kapağı fırlatmıyorsa. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar.
Bunları özetlemek istedim sizlere. Umarım araç alırken bunlara dikkat edersiniz. Zaten bununla alakalı sorular da geliyordu. Bunları cevaplamak isterim. Transporter T dört Instagram, Transporter T V Facebook grubundan yine bizleri takip edebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalından kanalımıza abone olarak yine sorularınızı hemen videonun altında paylaşarak bizler de sizlere yardımcı olmaya çalışırız ki bugüne kadar cevaplamadığım soru kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.